Hepinize merhaba arkadaşlar. Brawl Stars serisine başlıyoruz. Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar sizlerle birlikte. Galatasaray kariyerini arkadaşlar tutmadığı için Galatasaray kariyerini bitirdim. O yüzden video gelmeyecek artık Galatasaray kariyeri olarak. SM'de yarın yeni video gelecek ama Galatasaray kariyeri olarak değil. Başka bir takım yapacağım. Hangi takım istiyorsanız yoruma yazabilirsiniz. Rebuild ECS takımı. Şimdi bugün Brawl Stars oynuyoruz sizlerle birlikte. Görüyorsunuz Crow'la. Hadi bakalım. İlk başlayalım. Sokağa çıkanlara ceza yazıyoruz şimdi. Brawl Stars sokağa çıkanlara ceza. Hadi bakalım başlayalım ceza yazmaya. Gel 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 abicim gel. Senden mi korkacağız gel. Gel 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 oğlum. Hadi gel gel. Gel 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 gel. Gel hadi gel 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 gel. Crow'a nedense çalışamadım ya. Kötü oynarsa bu el Crow'u bırakacağım. Bak bak şimdi oraya çökmüş. Görmeyeceğiz mi sandın? Oba ben alayım şunları. Ha, nereye kaçırsın? Bak bak canı gitti onun. Oba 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 bu kadar. İlk cezamızı yazdık amcacım. 65 yaş üstüsün. Nereye çıkıyorsun bu yaşta ya? Allah Allah. Yaşınız geçmiş. Ne işiniz var dışarıda? Heh, hesaplaşmaya kaldık. Oo El Primo. Gel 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 gel. Gel gel korkma gel. Gel bana gel gel güzelim gel. Vur şuna ya. Neyinden kaçıyorsun? Çat çat. Bu kadar mı? Bu kadar. Amcacığım bizden kaçamazsın, anlamadın mı? Amcacığım yaşlı haline nereye kaçıyorsun ya? Daha çok ceza yazdım sana. Olmuyor bu amcacığım. Ayıp ediyorsun. Cezalarımızı bir mahallede bitirdik. Şimdi diğer mahalleye geçelim hadi. Dur bakalım. Bir tane kutumuz gelmiş. Aa karakter çıktı. Allah'ım Bibi. Bibi değil mi bu? Bibi çıktı. Allah'ım şaşırdım bak şimdi. Oha çok şaşırdım. Bibi alalım hemen. Ve oynayalım hemen Bibi ile bakalım nasılmış. İlk kez oynayacağım. Oyuna başladı daha çok olmadı ya. Bakalım yeni polisimiz sokağa çıkanlara ne kadar ceza verecek bakalım. Hop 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 dedik aslanım benim. Şşt amcacığım gel buraya amcacığım. Amcacığım kaçma amcacığım kaçma. Kaçma kaçma. Amcacığım nereye kaçıyorsun ya? Allah Allah.
Bizden kaçabilir misin amcacığım? Olmuyor böyle. Oo. Top atıyordu değil mi bu? Özel yetenek olarak, evet. Kaçmayalım amcacıklarım. Kaçmayalım. Kaçmayalım. Size ceza da yazmak istemiyorum. Git istemiyorum. Evlerinize kaçın ben gelmeden hadi. Hoba! Ne yapıyorsun canım benim? Hoba gel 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 lan. Allah yanlış yere attık. Sen de git bakayım. Sen de git bakayım. Hop dedik amcacığım. Teşekkür ederim. Teşekkürler amcacığım. Teşekkürler. Ya gel buraya. 20 yaş altısın sen çocuk delikanlı. Hızlı olabilirsin ama bizden kaçamazsın delikanlı. Delikanlı nereye gidiyorsun delikanlı? Delikanlı gençsin diye sana ağzı yazdım bak bir daha görmeyeyim seni dışarıda. Hadi bakalım gel bakalım. Oo amcacığım nereye kaçıyorsunuz? Allah Allah kaçmaya çalışıyor bir de. Kaçarsan daha çok ceza yersin bak gel buraya. Şşt. Amcacığım gel buraya, kaçarsan daha çok ceza yersin amcacığım. Amcacığım denize atma kendine. Kendini denize attı amca. Yine birinci olduk. Yeni polisimiz iyi iş yapıyor. Yeni polisimizle devam edelim. Hadi bakalım yeni polisimizle devam. Şimdi diğer mahallemizde sıra. Hadi vur bakayım amcacığım vur. Hadi bakalım gel amcacığım buraya. Amcacığım polise saldırmaya utanmıyor musun? Allah'ım ya. Hadi bakalım. Sardık sardık yürü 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 yürü. Vur şuna. Vur şuna. Allah. Şurada ben bir şeyler gördüm. Allah Allah 20 yaş altı. Müzik söyleye söyleye dışarıda geziyor. Müzik söyle güzel şey de korona var. 20 yaş altı kardeşimiz. Küçük genç kardeşimiz. Olmuyor. Olmuyor böyle kardeşimiz. Allah seni ne yapmasın. Bomba koymuşlar altımıza. Piramit. Torpil torpil. Gel buraya amcacığım. Gel buraya amcacığım gel. Amcacığım kaçamazsın bizden. Amcacığım kaçamazsın bizden. Amcacığım kendini öldüreceksin şimdi. Ayıp ediyorsun ya. Hadi al şunları bakalım. İşte kardeşimiz gel buraya. Hızlı da koşuyor kardeşimiz, sakin ol. Polise niye saldırıyorsun sen silahla ya? Yakalarsam sana hapis cezası vereceğim. Gel buraya. Allah Allah hapis cezası yersin bak gel buraya. Kaçarsan daha çok ceza yersin. Hadi gel. Heh burada. Hop. Hop. Hop dedik. Tamam sana hapis cezası. Seni hapise götürüyoruz. Hadi bakalım.
Hadi saralım ileriye bakalım. Bubi. Saçları da şekil ha. Hadi bakalım. Şimdi bir diğer mahallemizde. Hadi bakalım. Vur bakalım. Vur bakalım. Vur bakalım. Vur. Vur bakalım. Hadi bakalım yürü. Yürü bakalım. Gel gel buraya. 25 altı kardeşimiz elinle silahla sokakla ne işin var? Hop. Allah vuramadık ıska. Polisi saldırıyor. Polisi öldürecek. Aldık. Hop. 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 Çok güzel. Orada bir 65 yaş üstü teyzemizi gördük. Tamam teyzeden koşamaz, onu yakalarız, sıkıntı yok. Hop. Ha burada da bir amcamız var. Amcacım nereye? Amcacım nereye? Nereye? Cık, cık. Amcacım kaçamazsın. Amcacım kaçma hiç amcacım. Amcacım buradan nereye kaçacaksın amcacım? Eninde sonunda öleceksin amcacım. Hop dedik amcacım. Kendin zararlı çıktın bu işten. Hadi bakalım yürü. Hop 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 hop. Vur bakayım şunları, al bakalım. Al bakalım şunları. Hop. Hesaplaşmaya kaldık. Hop. Al bakalım şunu da. Hop. Kendini öldürdü. Yahu teyzeciğim tamam tamam. Hadi bakalım. Sırada son mahallemizde. Sıradaki yer son mahallemiz. Burayı da temizlersen senin maaşına zam yapacağım polis. Bizim polisimiz, karakterimiz yani kendi karakterimiz Bibi. Hadi bakalım. Teyzeciğim ne işin var orada? Teyzeciğim olmuyor teyzeciğim böyle. Vur şu teyzemize. Vur şuna, vur bize. Allah. Bizi öldürdüler. Nasıl oldu lan bu? Tamam bir yerden yani bir yerden. Bu sayılmaz sayılmaz. Eksi mi yedik? Yok sıfır. Tamam iyi, sıkıntı yok. Hadi bakalım. Yeniden girelim. Hadi hadi bakalım hadi. Hadi bakalım hadi bakalım. Son mahallemize daha demin bir olay oldu. Öğle yemeği arası verdik. Şimdi yeniden geldik son mahallemize. Allah Allah. Bizi öldüren teyze orada. Bizi yemeğe gönderen teyze orada. Bak, bak. Burada mısın teyzeciğim? Yoksun teyzeciğim burada. Nereye saklandın teyzeciğim? Arkadaşlar birbirlerimizle kavga etmeyelim ne olur. Ne olur birbirimizle kavga etmeyelim. Hadi bakalım. Hop.
Hop. Hop. Hop. Hop. Hop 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 hop. Hop dayıcım, ne yapıyorsun? Dayıcım. Dayıcım. Dayıcım, ne yapıyorsun? Allah'ım ya. Polise saldırıyor dayıcım. Ne yapıyorsun dayıcım? Nasıl yaparsın bunu? Hop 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 hop. Kaçalım biz şuradan da. Polisi kovalıyor. Arkadaşlar, birbirimizle kavga etmeyelim ne olur. Hop dayıcım, ne yapıyorsun sen dayıcım bak. Çok şeysin ya. Çok kavgacısın dayıcım. Sen ne yapıyorsun dayıcım burada? Allah Allah o. Dayıcım kavga etmeyelim. Dayıcım kavga etmeyelim. Dayıcım kavga etmeyelim. Tamam, bu mahalle de temizlendi. Hadi bakalım. Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Yeni karakterimiz Bibi ile ceza yazdık sokağa çıkanlara. Bir dahaki Brawl Stars videosunda görüşmek üzere. Yarın Brawl Stars ya da SM 2020.